Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber karakter çıkma taktiği deneyeceğiz. Leon çıkartma taktiği deneyeceğiz. Bunun için 10. deneme şeyiniz, 10. denemeniz olmanız gerek. 10. seviye denemeniz olması gerek. Sonra en az 4 tane olması gerek. Bir videodan gördüm arkadaşlar, göstereyim. Arkadaşlar bu videoda çıkacak mı bilmiyorum ama çıkmayacağını düşünüyorum. Sadece deneyeceğim, bakalım çıkacak mı? Şimdi de geçelim. Önce savaşçılardan Bele'yi deneyeceğiz. Öyle diyordu. Bele nerede? Burada.
Evet.
Dene dedik. Hiç dokunmayacak. Hareket ettirmeyecekmişiz. Sonra
First we shoot, and then we loot.
direkt şuradan şu emoji atıyoruz.
Hepsini şöyle şöyle vuracağım. Yani
Now, come on, let me show you how it's done.
Sonra şöyle teker teker vuruyoruz bunlara. Ay, hareket ettireceğim dedik. Korktum. Oğlum ateş etti mi?
Hayır.
Ay bir dakika ya.
Gotta get a hot start.
Sonra deneyeceğim.
Arkadaş ya bir dakika, oyuna baştan gireyim belki. Arkadaşlar ne olur ne olmaz diye oyuna baştan girdim ya. Yanlışlıkla oldu. Ay zaten korkuyordum yanlış bir şey yaparsam diye. Nerede bu böyle? Ha, buradaymış.
I've got you in my sights.
Dene diyelim. Kaydı başlatmışlar. Evet.
Gotta get a hot start.
Şimdi hiçbir yere dokunmadan emojimizi attık.
Now, come on, let me show you how it's done.
Tamam. 1 2 3 4. Hepsini teker teker vurarak öldüreceğiz arkadaşlar. Ya böyle saçma geliyor böyle bir şeyler yapmak. Ne alaka böyle yani? Saçma geliyor aslında. Ama deniyoruz arkadaşlar. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Evet, şimdi çıkış yapacağız.
5 saniye bekledikten sonra
Çıkış. Tamam.
Mom never misses.
Yaptık. Şimdi de buradan hatırlıyorsam böyleydi değil mi? Buraya geliyorduk.
evet. Şimdi tıkla.
Buradan istediğimiz bir Leon'a basalım biz de ya.
İstediğimiz hangi karakterin çıkmasını istiyoruz?
Nerede bu Leon?
20 kere.
Lan ne? Burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Tamam değil mi?
Evet.
Sonra buradan bunu yapacağız. Sonra buradan bu değil. Buradan mavi yapacağız. Ve şimdi dilimize geçeceğiz. Ayarlar. Ayarlardan nerede bu dil? Türkçe şurada. Şuradan böyle yapacağız. Oyuna gireceğiz. İnşallah olur. O kadar çok emek verdim arkadaşlar. Kupa yolundaki şeyleri bile açmadım yani. Şimdi açmayayım, ne olur ne olmaz. Bozulur falan. Yani en az 4 tane kutu gerekli. Ben böyle bir sürü yaptım.
4 tane yapmışsın. Aç.
Evet. Şimdi ilk önce büyük kutu açalım.
Kesin olmaz ya.
Bakalım. Yani pek sanmıyorum. Ama hesap sıfır. Ender mender çıkabilir. Çıkarsa şaşmam. Oha yani. Oha.
<laughs>
<laughs> Benim daha açılmayan enderlerim vardı ya. Bir daha da çıkmaz zaten.
Leon beklerken <laughs>
Leon beklerken nasıl çıkıyor kardeşim?
Aa, bu oluyor olabilir ya. Yoksa şansı mı oldu? Şansı oldu bence.
Ya bence şansı oldu.
Bence de şans.
Bence şansı oldu.
Bence de şans.
Aa, bul da geldi. Oha. <laughs> Görevlerimizi de açtık. Güzel. O görevler de var. Tamam. Buradan bu ne ya? Bir dakika.
Ha, etkinlikler.
Ha. Etkinliklerden bu da oldu. Bir şey söyleyeceğim ya. Biz bunu dilimizi Türkçe'ye geri çevirirsek olur. Bu kez Sprout'a basalım.
Sprout'a. Sprout nasıl geldi şaşırdım. Bana da gelmişti.
Aa, bir kutumuz daha varmış.
Bana Menkut'tan 7 yazmıştı gelmişti.
Bir kutumuzdan daha vardı ama ondan da çıkmadı. Dilimizi geri...
Hem de
Arkadaşlar yanlışlıkla ID yerine açtım.
Watch out, here I come.
Bir dakika ya. Yine aynı yere basmayayım da. Ayarlar şurası. Buradan şurada diller vardı. Allah. Arkadaşlar daha demin ne olduğunu sormayın. Beni Chrome'a yönlendirdi. Chrome'da Supercell'den mi? Nereye tıkladık biz kardeşim? Ya var ya. Şunu Türkçe yapacaktım. Alt tarafı Türkçe yapacaktım. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Ne oluyor? Arkadaşlar dilimizi Türkçe'ye çeviremiyoruz. Oo, güzel. Arkadaşlar dilimiz... Arkadaşlar yanlış yere basmışım. Bakın. Şurasına basacakmışız. Türkçe olsun şu ya. Bayağı bir uğraştırttı bizi. Ay. Tamam. Arkadaşlar search çıktı yani.
Search değil Pardon. Değil mi? Bu iki Brawl
Yani Surge, ben Surge Sprout'u karıştırıyorum da ondan. Sprout çıktı. Bir maç atalım.
Benziyorlar. Sprout Surge. Baş harfli.
Bu arada buradan görevler de var. 8 savaş kazan.
Bunun kostüm var mı markette?
Sprout'la oyna.
Gelmiş mi? Karakter çıkınca market kostüm gelmiş mi? Yok, gelmemiş galiba. Arkadaşlar bir de Mortis sahilde geliyor. Ben onu alabilirim. Benim Mortis var. Taş da yeterli bayağı.
Bu ne ya?
Selena Poco buna
149 taşı alınır mı? Git onun yerine git pas al. Allah'ım. Neyse. Bir tek çift hesaplaşma atalım Sprout.
tek de atabilirim.
Değil mi?
Jackie var. Kim ya? Jackie. Yani Leon sandım. Leon'un sarı sarı şey vardı.
Arkadaş.
Selena.
Leon çıksaydı ne olur?
Selena ya.
<laughs>
Ama Rose değil. Bu şans bence ya. Şans.
Bir daha aynısını yaparsak olur mu?
Şans olmuyormuş. Deneyince bir daha çıkıyormuş. <laughs>
Bir daha denesek mi?
Ben denerim. Benim var. Ben de biriktireyim o zaman. Bir 4 tane şans.
Arkadaşlar bir videomuzda o zaman başka birisini deneyeceğiz tabii de. Aynı şey denenmez. Denenirse izlenme düşer. Olmaz. Neyse. Evet. Ana biz burada kaldık.
Denesek.
Arkadaşlar yani daha çok böyle videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
4 geldi.
Karakter çıkma taktiklerinin ikinci videosunun da gelmesini isterseniz kanalıma abone olup like atmayı gelmeyin.
Ama bu taktik oluyor olabilir. Bu taktik oluyor olabilir. Diğerlerinde bile bir çıkmış, bir çıkmış.
5 like gelirse arkadaşlar, 5 like gelirse diğer karakter çıkartma taktiğini yapacağız. İkinci karakter çıkarma taktiğini yapacağız.
Arkadaşlar herkes olmuş. Birine Crow çıkmış, birine hiç yalan da olabilir. Bir çıkmış, bir çıkmış.
Bize de Surge çıktı. Gizemli bu değil mi?
Bir de Sprout.
Arkadaşlar inanır mısınız bilmiyorum ama
Efsane zengin. Sprout. Birazdan mı?
arkadaşlar benim ana hesabımda Sprout yok.
Da kutu biriktiriyordu.
Biliyor musunuz? Sprout yok. Ama buradan kutu biriktiriyorum karakter çıkması için böyle full, ay, böyle full götürüyorum.
Bunu şey yapabilirsin aslında. Bunu açabilirsin şu an. Biriktirme. Bence biriktirmeyebilirsin. Şu an açabilirsin.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Sezon yenilendi yani. Şimdi ben diğer hesabımdan Brawl Pass'ı alabilirim ama almayacağım daha. 30. kademeye falan geldiğimde alayım. Ne olur ne olmaz oyunu falan bırakırsam boşa gitmesin Brawl Pass. Zaten Brawl Pass'ı zar zor alıyoruz. Diğer hesabı da göstereyim bir.
Ay,
Şey kaldı.
Arkadaşlar şimdi de diğer yan hesabıma giriyoruz. Yan hesabım daha çok kupalı tabii. Şimdi arkadaşlar bakın burada da böyle güzel karakterler var. Arkadaşlar Brawl Pass'ı iki sezonu da bitirirseniz bir sezondan 90 taş geliyor. Diğer sezondan da 90 taş, 90 taş. Yani Brawl Pass'ı alabilirsiniz arkadaşlar.
160 taş. 160 taş alabilirsiniz. Yani <laughs> çok mantıklı.
Arkadaşlar bakın benim şöyle bu sezonda şu an 5 tane kademe getirdim. 6 kademe de diyebiliriz.
Önceki sezona bak, önceki sezona bak.
Önceki sezonda arkadaşlar şöyle
Zaten bir videonda göstereceğim sana onu.
gördüğünüz gibi arkadaşlar 60 kademeye kadar geldim. 62.ye de gelseydim elması alırdım bari. Bundan alabilirdim aslında bu zamanda Brawl Pass'ı ama almadım. Diğer karakteri daha çok beğendim diyeyim. Yani
Bence ben Bel'i sevdim en çok ama fark etmez, ikisini alalım.
Talha Bel'in neyini sevdiğini söyleyeyim arkadaşlar. Hem Bel'i sevdi hem de Bel'in şu kostümünü sevdi. Talha sniper şeylerini çok sever ama kostüme tıklayamıyoruz. Çok garip kostüm.
Çünkü önceki sezon.
Tamam, önceki şu anki sezonda böyle ilerledik işte. Sörfçü Carl da güzel bir kostüm aslında.
Denesene bir dakika.
Deneyelim. Aynı zaten ama görünüş farklı. Güzel olabilir. Carl'ın görüntüsünden sıkılanlar, karakteri sevenler, Carl'ın görüntüsünden sıkılanlar yani alabilir.
Atışına bak, atışı farklı mı?
Aynı diyor.
Bak atışını gördün mü, ne atıyor? Şey atıyor. Neydi onun adı?
Şey böyle olur ya, köpekler koşar ya onu. <laughs> Hani atarlar prizme mi? Atarlar.
Özelliğini kullan. Ultisini kullan.
Ultisi nasıl olacak bakalım.
Oha. Sular fışkırıyor. Sular hızlandırıyor.
Evet. Neyse.
Bence güzel.
Kostümü de güzel. Kostümü de alacağım zaten. Ne oluyor? Alacağım zaten yani. Kardeşimin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşimin kanalı Oyun Kralı. Arkadaşlar. Bir de bir şey daha söyleyeceğim ya.
Açıklama.
Arkadaşlar şimdi bir dakika. Bu videoyu da izleriz. Vakit var. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gerçek Hayat Mega Kutu açılımı 11 görüntüleme oldu ama 3 gün önce attığım yeni güncellemede neler oldu? 8 görüntüleme.
Ben şaşırmadım.
Yani diğer videolar, diğer YouTuber'lardan izliyorsunuz zaten. Yani bundan dolayı şey yapmadım.
Ya da kendiniz de görebilirsiniz. Kendiniz de keşfedebilirsiniz zaten.
Yani izlerseniz izlerseniz güzel olur. Bu arada Gerçek Hayat Mega Kutu açılımı biri de abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. 10 like olursa ikincisinin de çekeceğimi söylemiştim.
Şimdi kaç like var bak. Şimdi kaç like var? Bir bak. Arkadaşlar 2 like var. 10 like önce de dediğimiz gibi ikincisi gelecek.
Evet neyse. Arkadaşlar kardeşimin kanalı da burada. Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. O da 3 abone oldu. Ona da Lou çıktı arkadaşlar yani. O videosunu da izlemeyi unutmayın.
En ilk attığım video bunda 10 görüntüleme olmuş. Daha fazlasını bekliyoruz. Bunu da 10 yaparsanız sevinirim.
Şimdi ben isterseniz şöyle olsun. Bunun ikisini de açıklamaya koyayım. Siz izleyin. İkisini de açıklamaya koyayım. Siz izleyin. Ve arkadaşlar şimdi de Brawl Stars animasyonunu izleyelim. Bu izlenmiş.
Ben izlemiştim.
Evet. Talha.
Zaten anlamadım. Direkt gittim.
Oo, kralımız. Müzikler yok. Aa, Mortis'in kostümü başka başka, bir dakika. Bu Nita mı?
Sörfçü Karla.
Bu Nita, adı Nita ya.
Nita'nın kostümü, Nita'nın kostümü, Nita evet.
Bu Nita mı? Bu Nita mı? Ha.
Çekil.
Bu Jessie, Jessie'nin kostümü Nita. Baş. Leon.
Leon.
Leon'un kostümü.
Bazı
Sonra kar. Karla kayı. Karla bir şey mi geliyor? Bak.
Sörfçü Karla kayıyor şu an.
Sörfçü Karla kayıyoruz galiba.
Evet.
Bak. Bunun adı neydi ya? Doğuştan kötü.
Doğuştan kötü bak.
Doğuştan kötü bak. Buradan bakın Rosa'nın kostümü.
Rose'un gözümü Nita'nın
Nita'nın kostümü. Zaten bunu görmüştük. Diğeri ne? Bu ne?
Ayşe.
Ay, Nita'nın ismi köpek balığı. Öyle güzel.
Neyse, Brawl Stars'ın için kanallara abone olabilirsiniz. 10 milyon abonesi var şu an.
Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşimin videolarını da açıklamaya koyacağım. Oradan da kardeşimin kanalına da abone olup like atarsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.